Evet, şimdi bu video neden var? Bu videonun çok güzel bir var olma sebebi var. Bu video şu yüzden var. Ben Y K S diye arattığım zaman karşıma gelen, e, aşırı mutlu videolar, e, beni rahatsız ediyor. Ve genel olarak insanları da şöyle rahatsız etmiyordur belki ama onlara da bu olumsuz bir örnek teşkil ediyor. Şimdi neden? Çünkü her şeyden önce bu kanallar, bu kültür nasıl gelişti bilmiyorum ama bu da yeni oluşan bir şey değil. Sabahın beşinde kalkıp aşırı mutlular, ders çalışacakları için o kadar heyecanlılar ki. Ee, yani gerçekten ders çalışmaktan keyif alabiliyorsan saat beşte kalkıp, e, hayatında çok fazla dopamin yoktur. Yani ömrün boyunca çikolata falan yememiş ya da LOL oynamamışsındır. Çünkü başka türlü bunu başarman imkansız. Başka türlü bir insanın saat beşte ders çalışmak için kalkmasından memnun olması, mutlu olması imkansız. Bunun verdiği tatmin hissini ve keyiften bahsetmiyorum. Bunlar çıldırasıya kadar gülümsüyorlar. Kahkaha atarak videodalar. Modları yükseliyor videoyu açınca. Kendileri de diyorlar bazen. Modum düşüktü, mod videoya girince ama şey oldu. Yalan. Hiçbir şey olduğu yok. Sadece o aptal sabah programlarında sarışın sunucuların çıkarttığı son yirmi yılda oluşan kültür yüzünden e, televizyon ya bir şekilde bir şey karşı, ekran karşısındaysan sen ve ekranın içindeysen enerjini korumak zorundasın. Aşırı mutlu davranmak zorundasın. Ya sanki böyleymişsin gibi bir hissiyat oluşuyor sende. Ama bu yanlış bir his. Bu e, var olan durum değil. Bu senin yarattığın gerçeklik. Bu yaratılan bir gerçeklik. Medyanın belki de yarattığı bir gerçeklik. Yani insanları ekrana daha çok kitleyebilmek için. Bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Ee, benim şahsımın en çok ibadet veyahut da meditasyon ve bunlarla ilişkilendirebileceğiniz şeyleri yaptığı sene on ikinci sınıf oldu. Ee, neden? Şu anda daha net görebiliyorum ki e, bu aslında bir kaçıştı. Çünkü çok önemli bir şey yapmak istiyorsun ve bu sıkıcı ve bundan kaçman gerekiyor ve yani bundan daha önemli olan tek şey ne olabilir? Hayatını e, belirleyecek sınavdan daha önemli tek şey ne olabilir? Yani o yüzden ibadete insanlar on ikinci sınıfta çok fazla yoğunlaşıyorlar. Ee, kafaları karışıksa daha az karışıklaşmaya başlıyor. on ikinci sınıfın getirdiği bir şey bu. Doğal seçimde bu avantaj da sağlıyordur eminim ki. Kendiliğinden var olmamıştır bu. Ee, ve ikinci bir şey daha, benim sekizinci sınıfta ilk defa bunu görmüştüm. TEOG vardı o zamanlar.
İddia bayilerine giden arkadaşlarım vardı. İşte on iki yaşında mı oluyor o zaman, on üç yaşında mı oluyorsun? Ee, giden arkadaşlarım vardı. Şimdi bu ne oluyor? Neden sekizinci sınıfta oluyor? Çünkü hayatının kaydığını görüyor, tamam mı? E, hayatının kaydığını görüyor ve o işte sınıfta sürekli eğlenen, işte sürekli konuşan, e, hatta adliyeye de ara sıra giden tipler var ya. Hani bu sınıf genel olarak dersi kaynatacağı zaman şeyden bahsetmiyorum. Sorunlu bir şekilde hocayla kavga eden düzenli olarak. Tartışan demiyorum. Tarih ve din derslerinde olan şeyden bahsetmiyorum. E, matematik dersinde tartışmıyor onlar ne hikmetse. Neyse. E, düzenli olarak işte sorun çıkartan ve dikkat çekmeye çalışan tiplerden bahsediyorum. Onlar on iki sınıfa geldiğinde bunu bırakıp uyumaya başlıyorlar. Neden biliyor musunuz? Bunun bir, bir teorim var. O da şu. Bu insanlar e, herkesi çalışırken görüyorlar çevrelerinde e, ve rahatsız oluyorlar. Sorumluluk hissediyorlar hayatlarına karşı. Tamam mı? Ya benim arkadaşlarım on ikinci sınıfın bir döneminde çalışmaya başladı bazıları ve çok fazla iddia bayilerine gitmeye başladılar yine. Ve ibadet yapan arkadaşlar, ibadete tekrar başlayan ya da ilk defa başlayan arkadaşlarım da çoğaldı. Spiritüalistleşen arkadaşlarım da çoğaldı. Hayatları boşluğa düştüğü zaman enerjiye inanan, kişisel gelişim kitapları okuyan, hayatı olumluyorum diyen. Şimdi buna bir açalım ilk önce, tamam mı? Bazı şeyleri olumlayamazsınız. Bu iyi bir şey de değil zaten. Bakın, bizim gireceğimiz işte sistem, sistem, bu, bu tip şeyler söylemeyeceğim ama Y K S'nin tarihleri iki kere değiştirildi. Korona varken sınava girdik. İki tane hem de M S U'ya girenler için söylüyorum. Onun dışında bazen, e, sadece <clears throat> bundan kaç üç sene önce mi dört sene mi önce sosyal konuları galiba yoktu T Y T'de, öyle bir şeyler olmuş ve bir anda sınava bunlar dahil edildi. Ee, veyahut askeri liseler kapatıldı. Yani belki haklı bir gerekçeyle kapatıldı. Evet ama sonuçta sınava giren insanlar vardı. Yani hiçbir şey değilse İç, İsveç'te sınava giriyorsun ve karşılığında kazanırsan eğer, yani sınava da parayla giriyorsun, en azından bu para iadesini alırdın ki benim burada kastettiğim şey para iadesi değil. Avrupa standartları ve insan haklarının var olduğu, insan haklarından bahsettiğimiz şeyde, insan hakları kulvarında bahsediyorum bunda. En azından böyle bir karşılık alması lazım insanların. Bu bile olmadı. Gündeme bile gelmedi. Neden? Ya bunun çok basit bir açıklaması var.
O da çünkü biz zaten o kulvarda değiliz. O yüzden bunlar gündeme gelmiyor. Y K S için de aynı şeyi söylüyorum. Pozitif olumlama falan yapmayın. Bakın, konudan uzaklaşıyorum belki ama işte aşırı kilolu, kilolu insanlar bunu bir ara yapıyordu. Pozitif olumlama işte bu yanlış bir şey. Eğer karaciğer yağlanmanız varsa bu sorunu soruna göğüs germeniz ve aşırı keyifsiz bir süreçten geçerek ve acı da çekerek sağlığınızı bozmayacak şekilde e, şey yapmanız lazım, çalışmanız lazım bunu engelleyebilmek için, bunu, bunu bırakabilmek için, bu sorununuzu aşabilmek için. Ama ne yapıyorsunuz? Bunu e, bir şekilde nasıl desem Y K S olduğunu ve bunun aşırı keyifsiz ve hakkınızın belki de yenebileceği, ya ortaokuldan liseye geçiş sınavı artık şu anda ismi neyse, bir tane kızın kağıdı kayboldu. Kağıdı kayboldu. Yani gerçekten böyle bir süreçten geçeceksiniz. Bunların olduğu bir süreçten geçeceksiniz. Gerçekten mutlu musunuz bundan dolayı? Yani keyif mi alıyorsunuz? Yani, e, gerçekten saat beşte kalkıyorsunuz her gün ve böyle sonuçlanabilir ve sürekli ve sınav sonunda intihar eden insanlar da oluyor. E, yani sadece bunu ihtimal olarak söylüyorum. Böyle bir şey var önünde. E, alternatif böyle bir bazı insanlar için bir son var. Ve gerçekten bunu keyif alarak geçirmek imkansız. Yani sevdiğin işi yapmak veyahut da çalıştıktan sonra gelen tatmin ya da doyum hissinden bahsetmiyorum. Ee, bu farklı bir şey. Saat beşte kameraya çıldıracak gibi bakıp mimik yapıyorlar sürekli. Yani hayatımda görmediğim kadar mimik görüyorum. Televizyonda bile o saçma sapan programlarda, sabah programlarında görmediğim kadar mimik görüyorum. Yani şimdi mesela bir hayalim vardır, buna gideceksindir ve bu çalışmak sana keyif veriyordur. Doyum hissidir, bu bambaşka bir şeydir. Saat beşte kız çıldırıyor ya. Yani günlük olarak bunu yapan, ritüelleştirmiş kanallara bakın. Geçen sene bir çocuk vardı, günde yirmi beş saat çalışan. E, mezuna kalmış. Anlatabiliyor muyum? Ak-, bu akımı anlatabiliyor muyum? Bunlar hep vardı, hep de var olacaklar. Ve insanları da olumsuz etkiliyorlar. Ama e, devam edecekler. Şimdi çok net bir şey vardır. Ders çalışmak keyifsizdir. Evet, keyif aldığınız dersler olabilir ama her günün başına oturmak, arkadaşlarınızla muhabbet etmek yerine, dizi izlemek yerine bunu yapmak keyifsizdir. Keyifsizdir. Bu durumu ve sınav Y K S genel olarak keyifsizdir. Çünkü e, pek çok sorun çıkıyor önünüze.
Ve siz bunu olumlu hale artık getirmeye çalışmayın. Hayatınızdaki saçma sapan şeyleri olumlu hale getirmeye çalışmayın. Ee, burası muhteşem bir yer değil. Öyleymiş gibi davranmayın. Sorumluluk alın. Yaptığınız şey çok yanlış. Ee, bu video böyle bu temada bir videoydu. Çünkü açıp baktığınız anda ne kadar keyifli, ne kadar mutlu ders çalışan insanlar görüyorum. Ee, bu şey değil işte ben mutsuzum, depresyondayım ve herkes öyle olmalı değil. Ya bir mezunun zaten ideal modu bu arada bir depresyona giren şeydir. Yani bir Elliott Smith şarkısıdır ya da ne bileyim Laura Marling şarkısındaki moddur. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Zaten o kadar mutlular, o kadar keyif alıyorlar ki. Yalan söylüyorsunuz. İşin kötü tarafı insanları da kötü etkiliyorsunuz. Yani bir videoda, bir videoda linkini bırakmayacağım ama ararsınız bulursunuz. Belki de bulamazsınız. Herkes bunu yapıyor şu anda. Zaten herkesin yapıyor olması beni rahatsız eden artık şey. Ee, kız şey diyor, video başlamadan önce moralim bozuktu ama şu anda yerinde, işte modum yükseldi. Yalan söylüyorsun. Sadece modunun yükselmesi gerektiğine inanıyorsun. Bir sorumluluk hissiyle sırıtabilir mi bir insan? Yapma bunu. Kötü. Yapma. Bitti video.